Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tarif yapıyoruz. Tatlı mı tatlı kurabiye tarifi ama nasıl kirpi şekline benzeyen harika tatlı kurabiyeler yapıyoruz. Nasıl mı? O zaman hemen yapım aşamasına geçiyoruz.
Kabıma bir çay bardağı pudra şekerini ekliyorum. Bir su bardağı da sıvı yağ ekliyorum ve bir çırpıcı yardımıyla bunları güzelce karıştırıyorum. Birbirine yedirelim. Daha sonra iki buçuk su bardağı unumu ekliyorum ve hamurumu yoğuruyorum. Hamurumu yoğurduktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum ve yuvarlak şekiller veriyorum. Hepsini yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra üstünü yapma aşamasına geliyor. dört tane böyle küçük ayakçık yapıyorum. Ortaya da birazcık büyük bir buruncuk yapıyorum. Şu an tam bir şeye benzemiyor ama <laughs> şeklini verince <laughs> gerçekten benzeyecek. Burnunu koyuyorum. Diğer ayaklarını da koyuyorum ve tamam. Şimdi fırınımızı açalım. yüz altmış derecede on on beş dakika pişirmeye bırakalım. Diğer yandan bir paket çikolatam var. Bunu benmari usulü eritiyorum çikolatamı. Fıstık, fındık ya da ceviz olabilir. Robottan geçirin. Çikolatamı erittim. Kurabiyem soğuduktan sonra çikolatama bandırıyorum. Bir çatal yardımıyla çıkartıyorum. Yüz ön kısmına çok fazla çikolata değmesin. Dikkat edin. Hemen fındık fıstığımızın üstüne koyuyoruz. Böyle sallıyoruz ki her yere fındık fıstık ulaşsın. Ve bir çatal yardımıyla alalım. Ve hemen bunu bir kaseye alalım ve bütün kurabiyelerimizi bu şekilde yapalım. Şimdi kurabiyelerimi hazırladım. Bir fırça yardımıyla üstündeki böyle, e, tozları, fıstıkları falan alıyorum ki üstü böyle pürüzsüz olsun istiyorum. Üstünü de düzelttikten sonra bir bitter çikolata yardımıyla, bir kürdan yardımıyla gözlerini ve burunlarını yapıyorum kirpilerimin. <laughs> Çok tatlı olmadı mı? Bence harika oldu. Hepsini yapacağız şimdi.
Kirpilerimizin burunları ve gözlerini yaptık. Hafif de birazcık makyaj yapalım. Böyle bende çilekli pudra şekeri var. Onu döküyorum. Gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Şimdi hepsini yapalım ve en güzel aşama olan sunum aşamasına geçelim.
Geldik kirpi kurabiyelerimi tadım aşamasına. Kurabiyelerim çok şeker olmamış mı ya? Bayılıyorum, şu arkalarına bakın, tam bir kirpi. Şöyle yaklaştırayım. Tatlı tatlı yanakları var. Evet, sizler için hemen tadıyorum. Hmm, hmm. Çikolatası donsun diye dolaba koymuştum. Harika olmuş. İçindeki çikolata ve bende yer fıstığı vardı. Böyle dondurmanın üzerine dökülen soslar gibi. Harika. <laughs> Hmm, mükemmel. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.